sevgili kız kardeşlerim hepiniz hoş hoşgeldiniz son günlerde İstanbul Sözleşmesi gündemde biliyorsunuz yeni genel başkanımız Sayın Nazlı Akaya yönetim kuruluna ve parti meclisine hepsine saygılarımızı sunuyoruz buradan İstanbul Sözleşmesi kırmızı çizgimizdir diyoruz Türkiye'de sosyal devlete ve adalete ekmek gibi su gibi ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz Bugün ülkemizin her bir köşesi işsizlik, yoksulluk, adaletsizlik ve şiddet ile kaynarken siyasi iktidar yangına benzin dökecek kadar kontrolünü yitirmiş kararlar alıyor. Bunun en akıl almaz örneğini de İstanbul Sözleşmesi üzerinden kadınlara yönelik başlatılan sistematik saldırılarda görüyoruz. Cumhuriyetimizin ilan edildiği tarihten bu yana kadar kadınlar olarak elde ettiğimiz tüm haklar bir çırpıda elimizden alınmak isteniyor. Ülkemizde kadınların hakları ne yazık ki uzun yıllardır yalnızca kağıt üzerinde var. Biz kadınlar elde ettiğimiz haklarımızı bugün hayatın her alanında yaşamak istiyoruz. Erkek egemen iktidar ise hukuken kazanılmış haklarımızın gasp et, haklarımızı gasp ettiği yetmiyormuş gibi şimdi de bu hakları tamamen ortadan kaldırmak istiyor. 2011 yılında imzalanan ve kadına yönelik şiddete karşı devletin atması gereken adımları temel alan İstanbul Sözleşmesi bugün tam olarak uygulanıyor olsaydı birçok kız kardeşimiz yaşıyor olacaktı. Birçok kadın evde ekonomik şiddet görmeyecekti. Psikolojik şiddete uğrayıp susmayacaktı ve hatta bu yüzden hayatına son vermeyecekti. İstanbul Sözleşmesinin neden biz kadınlar için çok önemli olduğunu Kavrayabilmek için öncelikle bu sözleşmenin ne olup olmadığını bizi dinleyen tüm kadınların ve erkeklerin çok iyi anlaması ve çevresindekileri anlatması gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi kadınlara ve ço kız çocuklarına yönelik şiddete karşı devletin yapması gere gerekenleri içeren uluslararası hukuki bir belgedir. İstanbul Sözleşmesinin dört temel hedefi vardır. Birincisi kadına karşı şiddetin önlenmesi için devletin tedbirler alması gerektiğine işaret etmektedir. İkincisi, eğer kadına karşı şiddet hala devam ediyorsa, kadın erkek eşitsizliği sürüyorsa, devletin kadınların hayatını korumak için etkin adımlar atmasını istemektedir. Devlete 6.284 sayılı kanunu uygula, kadınları aktif ve etkin kuru demektedir. Üçüncü adımda ise şiddet önlenemediyse, kadınlara zarar veren erkeklerin adil yargılanması ve cezalandırılması gerektiğini vurgulamaktadır. Devlete etkin ceza sistemi uygula, adaleti sağla denmektedir. Dördüncü ve son adımda ise sözleşme devlete kadınların daha güçlü bireyler olabilmesi, hayatın her alanında yer alabilmesi için çalışmalar yapması gerektiğini işaret etmektedir. Özetle İstanbul Sözleşmesi toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını öngören ve kadına karşı sokakta ya da evde şiddetin önlenmesini amaçlayan hukuki bir belgedir. Ve Türkiye Cumhuriyeti de altına imza attığı bu sözleşmenin gereklerini yapmak zorundadır. Birilerinin iddia ettiği gibi İstanbul Sözleşmesi yuva yıkmıyor. Sözleşmeye bir ailede şiddet gören kadın varsa sözleşme bu konuda bir ailede şiddet gören kadın varsa Erkeğin cezalandırılması gerektiğini söylüyor. Hiçbir dine ya da kültüre aykırı kurallardan bahsetmiyor. Çünkü tüm kadınların şiddetten korunmasını amaçlıyor. Sözleşme kadınların beyanı nedeniyle erkekleri delilsiz olarak cezalandırmıyor. Sözleşmeye göre kadının beyanıyla yalnızca kadın için acil koruma tedbirleri alınması öneriliyor. Türkiye'de boşanmalar aile içi şiddet ya da anlaşmazlık nedeniyle boşanmaların çoğu aile içi şiddet ve anlaşmazlıklar nedeniyle gerçekleşiyor. Yine birbirlerinin birilerinin iddia ettiği gibi İstanbul Sözleşmesi'nde boşanma kavramının geçtiği ya da ima edildiği tek bir satır yok. Sözleşme toplumu cinsiyetsizleştirmiyor. Aksine hiç kimsenin cinsiyetinden ötürü ikinci sınıf muamelesi görmemesini teminat altına alıyor. Erkekler İstanbul Sözleşmesi'nden rahatsız değil. Eşine, sevgilisine ya da hiç tanımadığı bir kadına şiddet özür diliyor. Şiddet uygulayan, katleden, tacizci, tecavüzcü erkekler rahatsız bu konudan en çok da. Kısacası İstanbul Sözleşmesi rengi, dili, dini kılık kıyafeti, dünya görüşü ne olursa olsun tüm kad tüm kadınların şiddet görmemesi için var. Kadınların erkeklerle aynı haklara sahip olabilmesi için var. Avrupa'da dahi kadının sosyal ve siyasal hayatta yeri yokken Türkiye Cumhuriyeti'nin aydın kadınları Atatürk'ün önderliğinde devrim niteliğinde atılımlara imza atarak erkekler ile eşit şartlara kavuşmuş, hem siyasal hem sosyal hem de ekonomik hayatta haklarını almışlardır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1 Aralık 1923 yılında İzmir'de yaptığı bir konuşmada bir toplum cinslerden yalnız birinin yüzyılımızın gerektirdiklerini elde etmesiyle yetinirse o toplum yarı yarıya zayıflamış olur. Bizim toplumumuzun uygu uğradığı başarısızlıkların sebebi kadınlarımıza karşı ihmal ve kusurdur diyor. Biz bu sözün söylendiği tarihten 97 yıl sonra ülkemizde kadın erkek fırsat eşitsizliğini tartışıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik saldırılarda mücadele ediyoruz. Demokrasiyi ortadan kaldırmak isteyen, cumhuriyet değerlerine savaş açan bu erkek egemen iktidara karşı mücadelemiz artarak devam edecek ve kazanan mutlaka biz olacağız. Kadın mücadelesi yalnızca kadınların da mücadelesi değil, İstanbul Sözleşmesi'ni savunmak ve uygulanmasını talep etmek kadınlar kadar erkeklerin de içinde yer alması gereken bir adalet ve insan hakkı mücadelesidir. İstanbul Sözleşmesi'nin öngördüğü haklar en temel insan haklarıdır ve insan hakları asla tartışmaya açılamaz. Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları olarak ülkemizde tüm kadınlar haklarını tek tek öğrenip savunana kadar sokak sokak gezeceğiz, anlatacağız dertleşeceğiz, haklarımızdan asla geri adım atmayacağız. Kadınların ölmeyeceği, öldürülmeyeceği, hayatın her alanında daha fazla yer alacağı bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz. Bugün neredeyse her gün bir kadının öldürüldüğü, tacize, tecavüze ya da farklı şiddet türlerine maruz kaldığı ülkemizde İstanbul Sözleşmesi bizim kırmızı çizgimizdir. Bu çizgiyi aşanlara Sözleşmeyi uygulamak yerine kaldırmak isteyenlere oturdukları koltukları dar edeceğiz. Cesaret biziz. Azim biziz. Emek biziz. Mücadele biziz. Biz kadınlarız. Biz her iki kişiden biriyiz. Biz ülkenin onurlu ve mutlu yarınlarının yükseleceği eller elleriz ve bu eller bizim ellerimiz. İstanbul sözleşmesi kalacak. Siz gideceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.